Bölüm tamamlandı mı? Yeni bölüm belirmedi mi?
Evet arkadaşlar, Emiray başladı. Muhammed Efe meyvesini yiyerek Emiray izliyor. İyi oğlum annem.
Ne ya?
Ha, belirmiş.
Evet annem.
Şüphe mi, güven mi?
Ne yapayım?
Efe ne yapıyorsun öyle?
Sevim teyzenin yemekleri annemin yemeklerini hiç aratmıyor. Benim yerime Osto gelseydi onu geri döndürmekle uğraşmazdınız. Hiç gitmek istemezdi buradan.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç,
Ama o zaman da siz gitmesini isterdiniz. Size yiyecek hiçbir şey bırakmazdı çünkü.
bir,
<laughs>
üç,
He? Emiray, dinliyor musun sen beni?
Ha? Bir şey mi dedin?
Emiray neyin var? Yoksa babanla beraber dönmediğin için pişman mı oldun?
Yo, onunla alakası yok. Sadece
Sadece?
benim aklımı kurcalayan bir şeyler var Karaca. Şüphe mi, güven mi? Ne anlama geliyor sence bu?
Bilemiyorum, aklıma bir şey gelmiyor.
Kitap bizi şüpheli bir duruma karşı uyarıyor olmalı.
Nasıl yani?
Efe Emiray bakıyor mu?
Bunlardan şüphe mi ediyorsun?
Bakıyor mu annem? Hı?
Ne gibi kötü bir niyetleri olabilir ki?
Değiştireyim mi burayı? Neden? Değiştireyim Efe ya.
Sen de gördün Arcı
Değiştirmek istiyorum ama. Değiştirmek istiyorum Emiray'ı. Başka kanal açmak istiyorum.
Başka bir şey mi var senin?
Fatmaların bahçesinde film izlediğimiz günü hatırlıyor musun?
Emiray dursun mu? Çok mu seviyorsun Emiray'ı?
Film?
<laughs> Bir el salla anneciğim.
Şu kutunun içinde yaşayan küçük adamları diyorsun.
O zaman değiştiriyorum.
Oyuncu onlar. O kutu dediğinde bilgisayar.
Değiştiriyorum o zaman. Bay bay.
Her neyse, ne olmuş?
Ya.
<laughs> Tamam annem. Sultan Nur
Dokuz.
Like atmayı
değiştireyim mi?
Uzanıp alacak gibi değil.
unutmayın arkadaşlar.
Hı. Şey Sultan Nur değiştireyim mi Emiray'ı?
Ah, niye orada uzanıp alabilseydik, çok susadım.
Hayır.
Neden?
İçeriden alsana.
Hayır.
Efe istemiyor değil mi?
Fatma da orada hem.
Doğru diyorsun.
Efe çok seviyor Emiray izlemeyi.
En heyecanlı yerinde kaçırdı filmi.
Hı.
Hem onu çağırayım.
Aldın mı kitabı? Henüz değil. Ama mutlaka alacağım o kitabı. Merak etme anne sen.
Kitap mı?
Tamam. Sen kimseye bahsetme bundan. İnşallah bu kitap sayesinde projemi tamamlayacağım. Ha? O ses de ne?
Ha?
Ne işin var senin burada Emiray?
Su, su almak için gelmiştim de.
Evet, evet var. Ya komik.
Efe Emiray'ı kapatmaya geldim.
İşte böyle. Apar topar beni senin yanına gönderdiler.
Sence tuhaf değil mi bu anlattıklarım?
Öldü.
Evet, öyle görünüyor.
Tamam. Kapatıyorum Emiray'ı.
Ama kesin bir karar vermeden önce emin olmalıyız.
Kapatıyorum. Kapatıyorum. Tamam o zaman. Bak anneciğim o zaman.
Uyumadınız mı siz hala? Geç oldu, hadi yataklarınıza.
Şaka yaptım.